Mouse bende.
Kulaklık bende.
Takım ne yapıyor şu anda?
Geziyor kendi halinde.
Gezmiyor aşkım. Bir tek ben yürüyorum. Başladık yine dümenden info. <laughs> Sadece oyun gidişatı hakkında bir şeyler söylersen çok sevinirim.
Şu an adım atıyoruz.
Bak şimdi ben burada duracağım, tamam mı? Bekleyeceğim.
Evet.
Koşma sesleri duyarsan direkt bana söyle, tamam mı? Ses duyuyor musun?
Hayır.
Hiç mi?
Ah, bir bomba sesi gibi bir şey duydum.
Yakından mı uzaktan mı?
Geliyor, koşuyor. <gasps> Yakında.
Geliyormuş. Nerede?
Orada.
Tamam, bir tane vurduk. Güzel. Başka var mı? Tamam, güzel.
Biri koşuyor.
Biri koşuyor. O zaman önümüzde olabilir mi? Arkamızda.
Senin, ah, burada burada.
Ses var mı? Koşma sesleri vesaire.
Yok. Aa, bir şey, kapsül mü ne o? Bir şey attılar.
Kapsül değil. <laughs> Kapsül değil.
Ah.
Hocam nasıl?
İki jet karşılaştı.
Sen bunun jet olduğunu biliyor musun?
Evet. Aşkım arkadan da gelmiş.
Kapıyı niye söylemiyorsun be? Kapının sesi bana niye gelmiyor abi? Niye bu, bu info bana gelmiyor?
<laughs> Bana da gelmedi arkadaşlar.
Nasıl gelmedi o? Tırırır diye bir ses geliyor aşkım. Ses var mı? Bak. Bak bak haritadan görüyorum bak.
Var gibi.
Reyna kör atmış, söylemiyorsun.
Ne yapıyor bu? Kocamın önünden çek. <laughs>
Bak şimdi yine ses kasıyor. Dur dur dur.
Suyun içinde yürüyen birisi var.
O benim, ben. Bu silahın ismini doğru bilirsen sana kahve yapacağım.
Silahın ismi Jode dört mü?
Jode dört ne?
<laughs>
O adamın ismi. Kafayı yiyeceğim. Bildiğim her şeyi unutuyorum şu anda. Gerçekten.
Savaş başladı.
Bak bak vurur senin için aşko.
O ne lan öyle?
Aa, aşkım.
Sen arkaya dash atmadın mı?
Tamam tamam buldum. Var mı başka? Ses kas.
Var ki mi? Bilmiyorum ki.
Var gibi mi?
Arkada bir sürü ses var.
Gerçekten mi? Onlar bizimkiler olabilir mi? Haritaya da bak arada sırada. Bunun infosunu.
Diye bir şey açıldı aşkım.
Tamam. Info ver, info ver. Koşan gelen giden.
Ben koşuyor.
Burada. Bu tamam. Başka başka başka. Another another. Başka.
Hadi.
Solda ses var mı? Solda.
Duymuyorum.
Ben de duymuyorum.
Dıt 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 diye bomba sesi var.
O bomba bizim bomba. Ben de duymuyorum bu arada. Güzel info.
Lan buradaymış adam.
Lan buradaymış dedi adam.
Aha bir yerde. Neredeymiş dedi?
Bilmiyorum, burada dedi sadece.
Bok çukuru, bok çukuru olabilir.
Bok çukuru, bok çukuru dedi.
Evet uyan.
Bok çukuru orası mı?
Bok çukuru orası mı aşkım?
Bok çukuru burası.
Outlaw döneceğim. Bunun ismi ne?
Kar doksan sekiz.
Kar doksan sekiz.
Aşkım silah sesleri, adam geliyor.
Bebeğim bir daha söyle. Gülüm bak. Bak şimdi vurulduk.
Vurulduk aşkım.
<laughs> Tamam eyvallah. Sen info vermiyorsun aşkım.
Yardım edin diye bağırıyor.
Sen benim yaşadığım, gördüğüm, bildiğim şeyleri bana tekrar söylüyorsun. Ya.
Ne yapıyorsun? Zıplayan birileri var hocam. Söyler misin zıplamasınlar? Sen de dahil lütfen.
Aşkım çatışıyor bunlar. <laughs> İkisi de middeymiş, öyle söyledi.
Info var mı? Tamam. Mitteymiş değil, mitte de bana.
Midde. Ama çocuğa söyledim söyledi.
Tamam sen mış, mış demene gerek yok bebeğim.
Hocam.
Hala ha bir tane daha orada gördüm. Bir tane daha.
Aa, orada orada.
Tamam, bunu da öldürdük. Çok iyi. Çok iyi abi.
Aşkım dışarıda kar yağıyor.
Hadi canım. Psikolojimi bozma benim ne olursun ya. Bak ne aldım? Bu bu smoke atacak. Ne atacakmış?
Kapsül.
Smoke, smoke. Bak bebeğim, bu smoke kapsül değil.
Smoke atacağım.
Bunu artık öğrenmen lazım.
Ya ben kapsül diyeceğim.
Ben kapsül deyince ben bunu anlıyorum demek ki.
Mıdıtteniyor.
Biri mi deniyor dedi.
Abi ayak sesleri var, ayak.
Ayak sesi sağda var.
Ya ayak sesi sağda ne aşkım?
Ya ya bebeğim sen konuşuyorsun, adamı çatıyor, ben oradan duyuyor. Ben çatıyor sesin bana lütfen söyle söyle. Bedo konuş la konuş, bedava valla bedava.
Evet, ses info.
Hepsi ve hepsi ve koşuyor koşuyor koşuyor.
Hepsi be. Koşuyor koşuyor koşuyor.
Geldi geldi geldi.
Geldi geldi geldi.
Yani yani yani.
Yani yani ya. Bunu diğerini yapamayacağım.
Smoke attım. Bir geldi, bir dakika.
Of.
Aa kocam orada. Sarı kutunun oralarda bir yerde
Sana hocam.
Hoplaya
sanırım.
Orospu çocuğu.
zıplaya shotgun oynuyor.
İki geldi. Hocam iki geldi.
Of.
Çok iyi hocam.
Mid tarafı mid tarafı. Solunda şey.
Mid tarafı mid tarafı sol tarafı dedi.
Hocam buraya gelir mi? İki geldi hocam.
Oo.
Ah lan kanka.
Aşkım sanki
Of. Çok kötü oynuyorsun birim.
öldük.
Abi bu e, senin şu olmayan yerde verdiğin info, olması gereken yerde verilmeyen infolar.
Info. Birileri aşağı arkada çatışıyor kocam. Tut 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 ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Tamam, nerede? Abi yedi nokta bir kulaklık o ya, nasıl anlayamıyorsun?
Sanki sağda gibi.
Sağda değil, orası sol yani A.
Aşkım ön, önümüzde çatışıyorlar.
seksen reis.
seksen reis dedi.
Öldü. Şuraya ne yapayım?
Aşkım ortalık elli altı.
Ortalık elli altı. Bana gelen en iyi info. Ömrümde böyle güzel infolar almadım. Şöyle yapsak hocam ölür mü? Yes be, öldü. Ulti ile aldım.
Sanki arkadan geldi gibi.
Arkadan gelemez, biz başlıyoruz orada.
İşte sağ sol bilmiyorum.
Oğlum yanlış smoke. Ah be.
Aşkım önümüzdeler.
Şuradan geçerse hocam.
Kocam!
Ölmeyin.
Ultisi varmış. Tabi bunu bilemeyeceğin için sana kızmıyorum.
Kanka niye ölüyorsunuz ki yani?
O adamın ulti açıp açmadığını bilemezsin. Şimdi Jet sağdan A'dan açılsa, eşim bana infoyu vermese, ben onu anlasam.
Muhtemelen.
Ondan sonra adam oradan çıksa, ben soldan vursam.
Evet.
Sen bana info ver ama yine, tamam mı? Çok da bana güvenme. Hadi gülmeme challenge.
Kocam geliyorlar. Kocam karşıdalar.
Şöyle bir.
Şu çaprazda da var.
Çapraz şurası, şurası oluyor herhalde.
Evet orada var.
İşaretledim abi. Arkamdan öldüm mü?
Sen ne yaptın az önce?
Ölmedim. Hocam geliyor, hazır mıyız? Hocam yanlış silah aldık hocam.
Hazırız. Evet kocam bak silah sesleri var.
Var mı ses? Ses var mı? Bir dakika, ses var mı?
Bu fix değişmiyor.
Tamam, çıktık abi.
Ama ayak sesi alamıyor. Hepsi burada, hepsi burada, yardım edin dedi.
Bak. Tamam bak, o adam demek ki C'de. Haritaya bak arada. Girdi mi? Girdi mi?
Birileri arkada koşuyormuş gibi.
Arka değil, bir tane var orası, ön oluyor.
Önde koşuyorlar o zaman.
Suda yürüyen biz miyiz?
Bebeğim yapma şunu, kurban olduğum ya. Arkası değil orası, ön taraf oluyor. Sen yanlış mı taktın kulaklığı?
Yanlış mı?
Yok doğru. Info vermeyi bilmiyorsun. Ben şu an onu fark ettim. Arka diye bir yer yok.
Anlamana sevindim. <laughs>
Bana mantıklı mantıklı açıklamalar yapma bak. <laughs> Bana çok mantıklı geliyorsun şu an, kızamıyorum da. Var mı?
Aa, su yürüyor bak mesela sağdan yürüyor birileri gibi.
Ha? Sonunda be. Ulan doğru info geldi. Suda kimse yürümüyor şu anda.
Aa, arkadan ses geliyor sanki.
Abi demek ki ön. Arka dediysen öndür burası. Arka değil bir tanem, bak ön oluyor orası.
Aa, geldi.
Dur <laughs> dur dur heyecanlandırma beni. Hocam şuraya pusmak istiyorum.
Var. Bomba sesleri var.
Tamam bir dakika. Nereden geliyormuş? Sağdan.
Önümüzde biri var. <laughs> Geliyor biri. Biri bomba attı gibi.
Gel.
Ayak sesleri geliyor sağdan. Kumda yürüyormuş gibi. Bunlar bizimkiler mi?
O zaman kumda yürüyorsa burası. Güzel info.
Aa, aşkım karşıda karşıda bomba attı.
Yes. Kendinize iyi bakın. Bye.